Türkiye Denizbank. Türk Caddesi'nin girişi arkadaşlar. Yani cadde bu şekilde boydan boya sağlı ve sollu olmak üzere tamamen diyeceğim Türklere ait. Caddenin başı da bakın şu az ilerisi sağ taraf opera binası, şurası da köşede az bir şey görünüyor. Avrupa Birliği'nin bankalarının birleşme yeri bak. Şurada hafiften sarı sarı görünüyor üzeri. O Euro bölgesi bankanın olduğu yer. Treni alayım arkadaşlar. Hindistan, evet Hindistan süpermarketi. Babam Pers diyor, İran. Ay Yıldız. Tanıyorsunuz değil mi Ay Yıldız'ı bir yerden? Vatan kafe var. Burak var. Bak Türk kitapta belki de Türkiye'de arayıp da bulamadığınız kitapları da burada bulabileceğinizi zannediyorum yani. Buralar baştan sona Türk restoranları, Türk sokağı dedik. Bakkalı, manavı, her türlü şey buralarda var. Köftecisi.
Fiyatları da şu şekilde gösterebiliriz. Köfteci Oğuz'un, dönerci değil bu arkadaşımız. Köfteci, hayırlı işler. Bu Wolt bisikletle evlere pizza dağıtımı, köfte, döner, işte yani Türkiye'deki birkaç marka vardı. Onun aynısı. Tagesmenü, günlük menü yani.
Yanlış posta gelmiş.
Bulmuş. Geçtimse ben geçtim değil mi? Balkan. Evet, evet. Oldukça hareketli bir sokak Türk Caddesi. İlerisi sonu da büyük tren garı Hauptbahnhof diye adlandırılan yer. İşte tavukçusu, dönercisi, Vatan Araba. Herhalde bu da Araplara ait de olabilir. Çiğ köfteci, berber, kiosk demek büfe. Evet. Vatan Rabat'ın fiyatı. Mimari olarak da daha değişik şekilde. Amerikan. Evet. Tipini sikti. Tipsiz bir adam. İstanbul balık. Fiş.
Balık çorbası 6,5 euro. Fiş supa 6,5, 9,5, 15 diyerekten gidiyor. Evet. Türk Caddesi'nde gezmeye devam ediyoruz. Arka tarafı var.
Now or when? Already? Ah, you already inside?
Market dedik. Yine bu şekilde böyle devam edip gidiyor arkadaşlar. Bolt. Zannedersem anlamış oldunuz. Bu kadar yeter kanımca. Hadi burada Diyanet'e ait cami var. Oraya gidip çay içmeliyim. En son Alim Market'te son bulalım. Hadi kolay gelsin. Hepinize iyi çalışmalar. Caddenin baştan sona bu şekilde ilerisi Opera binası, Commerzbank, Dünya bankalarının olduğu yer. Geliyoruz. Burası da Büyük Hauptbahnhof tren garı.